Evet değerli izleyicilerimiz, Aksaray'dayız. Aksaray'ın medar iftarlarından, Türkiye'nin medar iftarlarından Aksaray Malaklıların yetiştirildiği çiftlikteyiz. Ve bu çiftliğin de ağababası abimizle birlikteyiz. İsmi öğrenelim abiciğim.
İsmim Bekir Dağlı.
Bekir Dağlı. Arkada bir ordu var. Gel abi, siz de gelin abi. Evet, gördüğünüz gibi Bekir abi vallahi dağ gibi adamsın, arkandan ordu geliyor ya.
Arkada <laughs> evet doğru söylüyorsun.
Sen yürüyorsun, ordu yürüyor abi.
<laughs> Doğru.
Bunlar Aksaray Malaklısı, doğru mu abi?
Evet Aksaray
Şimdi baktığın zaman çoğu kangal köpeği zannediyor. Sivas kangal ama bunun farkı ne?
abi orijinal Aksaray Malaklısı bu. Bunların farkları bu malaklı dediğimiz hani malakları aşağıya sarkması lazım malaklının.
Malak dediğin şu boyun mu?
Evet şu boğaz altı avurtlar.
Boyun, boğaz.
Aksaray Malaklısının şu avurt kısımları bak. Şu avurt kısımları aşağıya düşük olacak.
Hangi avurt kısımları abi, göremedik ki.
Şuralar babacığım bak buralar aşağıya.
Ha. Ha, çene altı diyorsun.
Çene altı gerdan sarkacak şu boğaz aşağıya.
Çene altı. Sarkacak aşağı.
Aksaray Malaklısı'nın özelliği bu.
Özelliği bu.
Evet.
Kaç kilo geliyor ortalama abi?
Abi 90, 100, 110'a kadar çıkıyor mesela.
Peki abi kangalla kapışsa ne olur abi?
Abi kangal buna dayanabilir mi kardeşim?
Ciddi mi söylüyorsun? Abi Sivaslar duymasın bak.
Mümkün mü ya? <laughs> Yok abi dayanamaz istersen.
Ama onlar da yiğit abi.
Babacığım yiğit de bak köpek ortada şuna kangal dayanabilir mi?
Bu şimdi kaç aylık?
Bu 16 aylık.
16 aylık. Erkek mi dişi mi bu?
Bu dişi.
Şunu sorduydum demin. Şu kalça kısmı aşağı mı basıyor bunları?
Abi malaklılar da genelde böyle alçaya basıyor yani.
Aşağıya basıyor diyorsun. Ortalama kaça gidiyor abi? Yetişkin bir köpeğe kaça verirsin? Mesela 4 yaşında bir Aksaray Malaklısı.
Vallahi Naim'e 20 milyar teklif ettiler ona.
Naim kim abi?
Benim oğlum bu. Babacığım bu.
Oğlundan vazgeçemiyor değerli izleyiciler. Şimdi orada da bir köpek gördük ama onun gözlerde bir problem var herhalde.
Yok, gözünde onun göz fıtığı olduydu. Şimdi atlattık şükür.
Göz fıtığı oldu. Ona bir geçmiş olsuna gidelim seninle beraber.
Sıkıntısı. Gelin bakalım, gel abi.
Gel abi. Evet değerli izleyiciler, Aksaray Malaklısı'nın Martin bu mu?
Meşhur Martin bu. Meşhur Martin.
Adı mı Martin? Niye Martin ya?
Adı Martin.
Bir Türk ismi koysaydın.
Öyle koyduk.
Kaç yaşında Martin?
Martin 18 aylık.
Erkek dişi.
Erkek.
Erkek. Gözlere ne oldu abi bunun?
Evet abi. Fıtık vardı abi, otur.
Evet.
Biz bunu şey yaptık, ameliyat ettirdik.
Allah Allah. Başarılı geçti mi ameliyat?
Ameliyat başarılı oldu.
Abi göz fıtığını da hayvanda ilk defa duyuyorum. Bel fıtığını biliyorum da.
İşte göz fıtığı oldu bunda da. <laughs> Aynen öyle.
Evet. Bu diyorsun Martin.
Meşhur Martin bu.
Medar iftarımız diyorsun.
Evet abi.
Abi aman gözünün yağını yerim Martin. Oo, şovunu yaptı, oturdu aşağı.
Elleme Bekir, çekil bakalım.
Nasıl, ne dersin Aksaray malakları ile ilgili? Bunlar davar köpeği oluyor mu?
Vallahi işte davar köpeği de oluyor bunlar. Besliyoruz, seviyoruz. Aksaray'ımız için üretiyoruz bunları.
Kangallarla baş eder mi?
Eder abi.
Diyorsun.
Evet.
Ama çok da dövüşçü köpek değil diyorsun.
Fazla dövüşçü değil ama gene de eder yani.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.